Evet, bugünkü parçamız babasını daha yeni kaybetmiş olan Bülent Urfa kardeşimize gidecek ve ailesine gelsin. Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla. Cebinde yoktu parası, Bafra'da cigarası, yüreğinde yarası, bu adam benim babam diyoruz. Tüm babaları ahirete göçmüş olan kardeşlerimize bu parçayı armağan ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Ah bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla, hey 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 hey. Ah bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla, hey hey hey. Cebinde yok parası, Bafradır cigarası, yüreğindedir yarası. Altı çocuk büyütmüş bir işçi maaşıyla, bu adam benim babam hey. Ağlama benim babam, ağlama naçar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan geri açar babam, Allah büyük babam hey. Ah bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, bir çare beli bükük hey. Ah bu adam benim babam, derdi dağlardan büyük, bir çare beli bükük hey. Bir gün olsun gülmemiş, rahat nedir bilmemiş, gözyaşını silmemiş.
Bir lokma ekmek için kimseye eğilmemiş, bu adam benim babam hey. Ağlama benim babam, ağlama naçar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan geri açar babam, Allah büyük babam hey. Benim babam mert adamdı. Mandal gibi yüreği, yufka gibi bir kalbi vardı. Hayatım boyunca ona özendim. Bir dikili ağacı olmadı ama benim babam gururla yaşayan koskoca bir çınardı. Ben babamın oğluyum. Tepeden tırnağa Anadolu'yum. Ağlama benim babam, ağlama naçar babam, kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan geri açar babam, Allah büyük babam hey.